Selamlar arkadaşlar. Şimdi size çok enteresan bir hikaye anlatmak istiyorum. Konumuz banka faizleri, doların yükselmesi veya doların düşmesi konusu kıymetli arkadaşlar. Geçen yıl 21 Aralık'ta Tayyip Erdoğan'ın, AKP'nin bankalarla yapmış olduğu anlaşma devam ediyor arkadaşlar. Unutmayın, sizin sokaktaki insanın alacağı 300 bin, 500 bin dolar, 20 dolar, 50 dolarlarla dolar ne yükselir ne de düşer. Toplu alımlar doların düşmesini ya da yükselmesini etkiler. Bunu da yapabilecek Türkiye'de bankalar ve bankalar üzerinden çalışan tefeciler değerli arkadaşlar. Şimdi bankalar AKP ile yapmış oldukları anlaşmaya an itibariyle şu ana kadar uydular. Fakat bu doğalgaz ödemelerindeki moratorium riski, cari açığın 100 milyarları geçmesi tedirgin ediyordur bankaları muhtemelen. Bankalar bu anlaşmadan cayabilirler. Kendilerini kurtarmak için bu anlaşmanın arkasından dolanmaya kalkışırlarsa böyle bir kalkışmada dolar direkt 40 lira olur arkadaşlar, unutmayın. Maalesef ve maalesef AKP'nin ekonomiyle ilgili söylediği şeylerin çoğu yalan. Bunların bir bölümü kasıtlı, bir bölümü bilgisizlikten arkadaşlar, çaresizlikten. 21 Aralık'ta geçen sene bankalarla yapmış oldukları anlaşma ve bankalara vereceklerini söyledikleri destekle birlikte bir rahatlama geldi. Bu ana kadar da sözlerinde durdular. Bankaları şov yaptırdı Erdoğan. Şimdi bankalarla ilgili minik bir sahne anlatacağım size. Çok dikkatlice dinleyin. Bugün tekrar detaylıca baktım. Şimdi arkadaşlar bankalar Merkez Bankası'ndan %12 ile faizle para alıyorlar. <coughs> Halktan da %15 ile alıyorlar. Yani bu şu demek. 100 bin lirayı 15 bin lirayla 15 bin liraya alıyor bankalar. Devletten aldığıyla paçal yaptığında 13 ile alıyor. Kur korumalı da desteği var arkada. Veriyor halk buraya %13 ile. 100 bin liralık bir paketi 13 bin liraya satın alıyor banka. Peki bize kaça satıyor? Halka kaça satıyor? Gerçi bir not düşeyim. Şu anda bankalar kolay kolay kredi vermiyorlar. Tedirgin oldukları için vermiyorlar. Onun sebebini birazdan anlatacağım. Verdiğinde de tapu mapu iyice kendini garantiye aldığında 13 bin liraya satın aldığı 100 bin liralık bir banknot paketini size 42 bin liraya satıyor. Ve bunun karşılığına da 24 ay yazıyor. Arkadaşlar, insanlarımız, halkımız da bu 24'ü görünce bunu 2 yıllık vade diye alıyorlar.
Oysa bu bir yıllık vade arkadaşlar, 12 ay ortalamalıdır. Çünkü verdiği krediyi 24 ay sonra almıyor ki parasını. Önümüzdeki ay almaya başlıyor. Hatta birazında bu komisyon masraf diye peşin alıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, hal böyle olunca bir yıllık vadeyle size 13 bin liraya aldığı 100 bin lirayı 42 bin liraya, 43 bin liraya satıyor. 3-4 bankaya baktım ayrı ayrı bugün. Bir tane kamu bankası dahil. Hepsinde 43, 42, 45, 46'ya çıkan var, 41'e inen var. Bu ortalamayla veriyorlar. Şimdi bu da %45'lik, %50'lik bir faiz oranı değerli arkadaşlar. Altına şey yazmışlar, dolandırıyorlar, kandırıyorlar sizi. Aylık %2,5 faizle diye not düşmüşler. Bu dolandırıcılık, bu sağlıklı değil arkadaşlar. Bu yalan, bunu yapamazlar. Suç işliyorlar. Altına %2,5 faizle yazmışlar. Ancak parayı 42 bin liraya satıyorlar. Bu %4,5'luk bir faiz. Bu kandırma, bu yalan, bu halkı dolandırmaya girer arkadaşlar. Yani altına 2,5 yazıp 4'le para vermek. Dolayısıyla da devlet tabii bununla ilgilenmiyor. Devlet bankalarla yaptığı anlaşmanın peşinde, dolarla ilgili durumun peşinde. Netice olarak 13 liraya aldığı 100 bin lirayı 45 bin liraya bize satıyorlar. 1'e 3 kar arkadaşlar. Tarlada buğday eken bile %15-20'den başka kazanamıyor. Bunlar hazır parayı 1'e 3 ile satıyorlar. 1'e 3. 13 liraya aldığını 45 bin liraya satıyorlar. Bu fahiş bir para, çok ciddi bir para. Tabii vatandaş bunu görmüyor. Karşısına 24 ay yazdığında 24 2 yıllık vade zannediyor. Öyle bir şey yok. 24 ay yazdığında 12 aylık vadedir. Ha, verdiği parayı 24 ay sonra tek seferde olsa 2.25'e denk gelir. Ama öyle yapmıyor. Bu aydan itibaren almaya başlıyor. Ortalama vade bir aydır. Bir yıllık, 12 aylık size verirken 13 bin lira veriyor, satarken 45 bin liraya satıyor. Dolayısıyla da şimdi söylemek istediğim şu. İşler iyiye gitmiyor, işler çok kötüye doğru gidiyor. Bankalar geçen sene 21 Aralık'ta yaptıkları anlaşmayı atlatıp bundan vazgeçtikleri an dolar 40 lira olur arkadaşlar, söyleyeyim. Bankaların dolar ihtiyaçları var. Bir de kendilerini riske atmak istemeyeceklerdir. Aralardan kaçmalar başlayacaktır. Ve burada kriz çıktığında Türkiye'de de ciddi bir kriz çıkacaktır. İnşallah olmaz ama maalesef kötüye doğru gidiyoruz. Fakat bu bankalar konusunu inceleyin, sizi kandırıyorlar. Dikkat edin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.